Of ya, keşke Köpucan da yanımda olsaydı. Hiç kimse yok. Bir de bana S B A Gold alırsam yenilenmiş halim görürsün demişti.
Allahu Akbar. Oh.
Aa,
Aa, oh.
Kapıcan senin burada ne işin var?
Bak yeni halim nasıl? Artık mini dolmaz Oscar'ım var, S B A gömleğim var be. O kadar zengin oldum ki kendime altın yaptım. Artık senin gibiyim. Altın, altın, bir de evcil hayvanım var. Bir de sana hediye getirdim.
Benim de var bak.
Al bu araba senin.
Happy happy ha.
Happy happy happy. Buraya geri geleceğini biliyordum. O yüzden sana hediyeler aldım.
Bak
E Tikocan, özledin mi beni? Günlerdir, aylardır görüşemiyoruz. iki bin yirmi dört veya iki, iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi beşten beridir görüşemiyoruz.
Yıllardır.
Bir dakika lan, iki bin yirmi dörtte daha biz yoktuk.
Oğlum daha bir yaşında bile değiliz.
Bir buçuk yaşındayız oğlum.
Hayır.
Lan oğlum kalkamıyorum. Oturduğum yere uğur sürmüşler. Kalkamıyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Lan kalktım. Bu yakın oynuyor.
Oo ya.
Ya. Artık bende köpek güçlü iz, güç izleri de var.
Oğlum senin ne değil al bunu.
Köpek modu aktif. Yeni köpek modum nasıl? Yeni köpek modum nasıl Tikocan? Tikocan lan sana sesleniyorum.
Kendime yeni avuç alacağım. Bana da getir. Hayır.
Tikocan, yeni köpek modumu beğendin mi?
Evet.
Artık artık hırlayıp havladığımda saldırgan moda geçiyorum.
Kıt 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 yapıyor. Böyle yapıyorsun sen. Niye alıyor lan bu?
Ara, ama arada bir sinir yüzünden sana da saldırabilirim yani. Dikkatli ol.
Hey. Evet saldır saldır. Yeni tilki modum nasıl? Bana saldıranları ısırıyorum.
İyi de senin dişin yok ki varmış.
Gösteririm sana bir dişim var mı yok mu?
Oğlum ben kuduzum lan.
Görürsün o zaman.
Sen ne diyorsun, ben kuduz aşısı olmadım. Kuduz aşısı oldum diye kandırdım seni. Ben orada tüydüm. Ne yaptım söyleme. Kendimin peluş halini koydum, kaçtım oradan.
Ay ben çok kuduz aşısı oldum ya.
Doğru. Sen şey yapmıştın ya. Ee, sen de olmamıştın. Olmadan önce şey yapmıştın. Ee, beni kurtarmak için cama taş atmıştın. Hemşirelerle birlikte annemiz babamız gitmişti. Sonra ben peluş halimi bırakıp kaçmıştım. Köpucan ben bir şey öğrendim biliyor musun? Günlerdir çöldeyim. Susuzum. Her zaman timsahların suyunu içiyorum. Bak. Ben de tam onu bahsedecektim. Woohoo, bınk. Arabanın üzerinde...
O kadar ağırım ki artık. Bunun burnu anne hiç kırılmazdı ya.
Ee?
Burnunu kırdı.
O nasıl becerdin?
Bak.
Hadi arabaya bin, seni bekliyorum. Efendim. Efendim. Tikocan dikkat et. Tikocan. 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 Arkadaşlar videoya like atıp abone olun lütfen. Aaaa! Aaaa!